Selam, hoş geldiniz. Bugün iki Haziran. Gene bir Ultimate Team videosunda beraber olacağız. Vurdunuz mu hiç büyük mavilerden? Vurabildiyseniz kimi vurdunuz? Hafta sonu ligi ödülleriniz nasıldı? Herkese güzel şeyler atıyormuş. Yani tabii ki öyle demek yanlış olur da. Bakacağız. Görevler. F C Pro'da bir şey yok. Canlıda Bakayoko hala burada. üç günü kaldı. Onun dışında da yeni bir şey. Kupa vardı. Burada yeni bir şey yok. Günlük oyun vardı. Burada yeni bir şey yok. Burada da yeni bir şey yok. Gelişimler. Hadi be, verin bir şey. yüz K'lık Incisive Pass Master gelmiş. Ona bakacağız. Başka yeni bir şey var mı? Yok. iki gündür gelişimleri kafamıza atıyorlar. Çok güzel. Aa, oo, bayağı kişi girebiliyor. Pozisyon sınırı yok herhalde. Hız sınırı var, şut sınırı var. Güzel. Burada ilginç oyuncular olacaktır. Florenzi'yi görüyorum direkt mesela. Varane var. Essien var. Sneijder. Um, şimdi bunun neler verdiğine bakalım ilk önce de. Trickster veriyor. Zayıf ayak veriyor. Ara pas veriyor. Power shot veriyor. Dolayısıyla bir orta saha kanat gibi böyle ara pası kullanabilecek bir oyuncuya basmanız ideal olur bence. Çok iyi görünüyor bu arada. Verdiği statlar çok iyi. Zayıf ayak veriyor. Ee, ben Akanji'yi geliştirmemiştim. Bu <laughs> geliştirmemem işime geldi galiba. Çünkü Akanji'yi bir defa geliştirseydim overall'u doksan bire çıkacaktı. Ben bunu geliştiremez hale gelecektim ama böyle olunca Akanji buraya giriyor halde olmuş hala ve süper oluyor. Bunu düşüneceğim. Akanji yapmayı. Onun dışında Okocha iyi olur. Tahminim Alonso iyidir. Nakata, Florenzi hepsi iyidir. Burada kesin kulübünüzde bence bu gelişime girebilen iyi oyuncular vardır. doksan rating kimi düşünüyorum? Um, Gullit olabilir. İkonlardan aklıma gelen başka kim? Pahalı ikon. Bilmiyorum, Cafu falan. Gerçi Cafu yok herhalde. Cafu doksan bir. Bakın bu Alonso bile iyi yani. Bayağı ilginç bir gelişim olmuş bu. Uh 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 çok güzel. Bayıldım ben buna. İnşallah takımınızdan bulursunuz böyle bu gelişime girebilecek birini. Çünkü çok iyi görünüyor. Ben buna yüz K harcarım.
Müthiş bir gelişim bu. Neler girdiğini görebileceğiz. Yakında zaten hemen paylaşırlar. Bu ilginç oluyor falan diye. Ama bu gelişim güzel olmuş. doksan rating. Çok kişi girebiliyor buna. Ginola oluyor mu acaba? Ginola'ya bakarız. Aa, bakarız derken bakamayız da. <laughs> Ee, yani um, bu yeni değil zaten. Devam. Güzel, beğendim. Çok güzel bir gelişim bu. doksan rating ve aşağısı herkesin girebiliyor olması. Hatta bundan birden fazla verseler bence birden fazla defa yapılır diyeceğini düşünüyorum. Ara pas zaten çoğumuzun sevdiği bir oyun tarzı. Canavar gibi atıyorlar ara pasları. Bu yenilenmiş galiba. Dün hatırlamıyorum bunu. doksan üstü player pick hala hala kazık. Dolandırıcılık bu arkadaşlar. Bunu geçin bence. Çok şanslıysanız doksan üç Alov Ayran atar. Böyle iyi Golazo hero'larından, aynen hero'larından atar. Ama onun dışında çok kötü olduğunu düşünüyorum. Ben bunu hayatta yapmam. Size de önermem. Bence dolandırıcılık. Onun yerine Nacho yapın. Çok daha iyi bir oyuncunuz olur. Oradan çekecekleriniz yerine. Martial gelmiş. Martial FIFA on yedi kahramanı. Zayıf ayağı yok. Boyu çok uzun sayılır. Yani uzun. Çok uzun değil. Biraz abarttım. Statları iyi. üç tane oyun tarzı var şutta. Birisi power shot sarısı olmak üzere. First touch'ı var. Trickster'ı var. Quick step yok ama serisi ve technical'ı var. Çok iyi görünüyor. Striker gibi oyun tarzları daha çok. Kanat değil. Onu söyleyeyim baştan. Ee, buna atmaca da olabilir. Dinamo da olabilir. Siz um, oyun tarzınıza göre istediğinizi basarsınız. Biraz daha kıvrak olsun diyorsanız Dinamo basarsınız. Biraz daha böyle patır patır koşsun, daha güçlü olsun, daha kuvvetli vursun isterseniz atmaca basarsınız bence. Avcıya gerek duymazsınız diye düşünüyorum. Bence atmaca basın, biraz da fiziğini yükseltin aynı anda. Gayet iyi bir kart, fiyatına bakalım. Ee, ne kadar bu? üç yüz k falan mı? Şurası iki yüz elli falan var nereden baksan. iki yüz yirmi iki yüz otuz falan. Burada da yetmiş k var herhalde. Mavi de istiyor. Belki biraz daha fazladır. Tahminim üç yüz k falan. İyi kart bence. üç yüz k fiyat performans olarak Martial'den iyi olabilir. Martial'i FIFA seviyordu zamanında. O yüzden iyi bir body type verdiler ona yani. Oyunda iyi olduğunu düşünüyorum. Yaparsanız pişman etmeyecektir. Fiyat performans olarak burada gördüğünüz ikonlardan çok daha iyi olacak bence. Tahminim. Ee, günlük girişi yapın benimle beraber. Duruyor olabilir sizinki de. Ki duruyordur. Daha bitmedi. Mümkün değil. Evet.
Martial'i beğendim fiyatını. Gelişimi çok beğendim. Videonun başlığını gelişimi yapacağım o yüzden. Martial yapmayacağım galiba. Herkes duysun, görsün, baksın hangi oyuncularınız giriyor. Çünkü kesin önemli biri var. Kesin. Öyle düşünüyorum. Şimdi Bundesliga mavisi garantisi gelmiş. seksen beş seksen altı istiyor. Fena değil ama Bundesliga'da o kadar çok şey var ki. Kötü oyuncu var ki gelebilecek. Ve zaten çoğu da şeyde şu an paketlerde. Ultimate Team of the Season'ın içinde. Kane, Frimpong, Grimaldo hepsini paketlerden çıkarabiliyorsunuz. Buradan ne çıkarsa sevinirsiniz. Musiala'ya bile sevinmezsiniz artık. Hepsi çünkü dediğimiz gibi paketlerde. Yani yapmak istiyorsanız yapın. Kane main vurursunuz belki. Ama ne çıkarsa çok sevinirim ki diye bir düşünün bence. Ben Musiala'ya bile okeyim açıkçası. Yapar geçerim. Ama belki sizde halihazırda vardır paketlerde geride döndükleri için. Tamam. Bugünün kahramanı gelişimi oldu bence. Çok iyi görünüyor gerçekten. Ee, tekrar edelim. Ara pas veriyor. Ee, neydi? Ara pas Trickster veriyor. Power shot veriyor. Zayıf ayak veriyor. O yüzden zayıf ayak eksikliği çeken bir orta saha oyuncusuna basılacak gibi hissediyorum ben bunu daha çok. Ee, evet Akanji'ye baktım ama Akanji ideal pozisyon değil belki de ara pas olması için. Tabii çok yardımcı olur ama bilmiyorum. Ee, hız da veriyor değil mi? Evet, artı üç hız veriyor. Tamam, stoperlere de çok faydası olacak. Yani Akanji'nin hızının doksan dokuz olduğunu düşünsenize. Güzel. Davinson keza elinizdeyse Süper Lig takımı yapıyorsanız şuna bakın. Üf, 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 üf. Çok iyi. Tamam. Sanırım bu kadar. Vallahi buna bakmaya doyamadım. Çünkü güzel gelişim olması o kadar heyecanlı bir şey ki. De, yanılıyor muyum? Bakın yani şu potansiyele, şu oyunculara bakın. Bunlar neyse, her zaman <laughs> övüyorum zaten şeyi. Am, gelişimleri. Ama bildiğiniz gibi işte hala çok güzel. Maşallah Essien de bu arada düşüneceğim kartlardan biri. İnanılmaz iyi, inanılmaz iyi. Bir Futbin'e gidip bakacağım şimdi, canım çekti. Hangi kartlar iyi. Dediğim gibi aklıma doksan rating oyun başından falan op olan Gullit geliyor işte. Um, hatta bakalım şeye şimdi. Ne onun adı? İnsanlar popüler olarak ne bulmuşlar bu Evolution'da? Incisive Passmaster belli oldu mu? Gullit, Ginola, Messi girebiliyor. Van Dijk'ın informu. Florenzi, Neymar. Neymar girebiliyormuş. Ben Neymar'ı görmedim ama Essien, Mateus, Hansen. Hansen'i daha dün S B C'ye yolladım. Ya zaten buna vereceğimden değil de. Varane'ın FUT Birthday'i, Militao, Akanji. Akanji'ye ne şok olduysam az önce gördük. Ronaldo, um, Jairzinho girebiliyor. Vieira. Öf öf öf, şu isimlere bak. Okocha'yı biliyorsunuz. Zaire Emery'nin doksanlığı. E, Foden'ın bir kartı. E, anlayacağınız çok opsiyon var. En yukarıda en popülerlerinde Gullit, Ginola var. Messi var. Messi yani. Um, Van Dijk da eh işte bence. Hızı artık bir tık düşük bu seviyede. Ama Ginola, Cantona'nın az önceki bendeki olan kartı. Trailblazer. Öyle. Florenzi de popülermiş. Bende var. Essien. Çok iyi. İyi, bir siz de yoklayın bence. Tamam. Hadi kapatıyorum buradan. İyi akşamlar diliyorum. Yarın görüşürüz. Ödüllerinizi yazın. Merak ediyorum. İyi bir şeyler çektiniz mi? Dikkat edin şimdilik. İyi akşamlar.